Hocam kızının adı ne?
Elvin.
Elvin çok tablete bakıyor mu?
Bakıyor.
Bilgisayara, tablete bakıyor.
Bakıyor.
Bu seni rahatsız ediyor mu?
Yok.
Mesela Elvin 8-10 saat odasından çıkmasa ve hep bilgisayarda bir şeyler yapsa endişe ediyor musun?
Yapmıyor onu. Çünkü şöyle yaptım. Benim dijital kullanıma, bağımlılığa ilişkin bir kavramım var. Ona felsefi bir yaklaşım var.
Özür dilerim. Nasıl yetiştirdin? Bak ben bunu psikolog ve pedagog konuklarıma da soracağım. Soruyorum da. Ama seni de bulmuşken, sen de bir çocuk yetiştirdin değil mi? Aktif olarak içindeydin yetiştirmenin. Hazır senin gibi birini bulmuşken artık son sorum olarak bunu sormak istiyorum. Çünkü önümüz yaz. Senden de fikir alacağım. Başka konuklarımdan da fikir alacağım.
Eyvallah.
Biz hocam çıldırma seviyesine geldik. Çünkü hem üzülüyoruz, bağımlılık mı var acaba diyoruz. Bağımlı olmasın diye mücadele veriyoruz. Ve sonra da şuna üzülüyoruz. Acaba elinden aldık ya, onun o böyle bağımlı hareketleri sadece kendi çocuğum için değil, genel çocukların ekstra üzmeye başlıyor. Şimdi biz nasıl kontrol edeceğiz? Çocuğun tablete bağımlı veya tablete bağlı yaşıyor olması korkmamız gereken bir şey mi? Yoksa bu artık çağımızın kabul etmemiz gereken gerçeklerinden biri mi?
Çok daha fazla zaman kullanabilseydim, keşke öyle bir şansım olsaydı, çok daha doğrusunu yapabilirdim. Ama kendi zaman kısıtlarım çerçevesinde ve eşimin bence doğru bir yöntem belirledik. O da şu. Bir kere çocukların 0-4 yaş grubu çok önemli, kritik. Bütün hayatı boyunca, yaşam boyunca kullanacağı beynin o alt semantiğini, o yapısal özelliklerinin temeli 0-4 yaş grubunda %90'ını atıyor. Şundan söz etmiyorum. O %90 hayatı boyunca kullanacağı tüm kapasite. Yani hepimiz bir kapasite bütünüyle dünyaya geliyoruz. Fiziksel, zihinsel, duygusal ama onu nasıl etkinleştirdiğimiz önce 0-4. Sonra 5-9. %4'ünü orada inşa ediyoruz. Etti mi %94? Sonra 10-12. %2'si de orada. Etti mi %96'sı? Yani bir insan yavrusu 0'dan 12'ye kadar hayatı boyunca kullanacağı temelin %96'sını inşa ediyor.
Evet.
Geri kalan %4'ünü ise geriye kalan 70 yıllık yaklaşık ömründe inşa ediyor. O yüzden çocukların temelini doğru at. Yani 4 katlı bina, 40 katlı bina. Metafor öyle karşılıyorum. Çocuğuna 4 katlı bina mı inşa ediyorsun, 40 katlı bina mı inşa ediyorsun? 4 katlı inşa edersen bu 4 katlı binanın üzerine bir şey edecek. 6 kat yaparsan çöker. 40 kata istediğin kadar yol var. O yüzden dokunmak, anlamak, sormak, cevap vermek, kokuları tanımak, tadları tanımak, farklı deneyimler. Sürekli olarak seyahat etmeye çalıştık onunla. Belki 20-25 ülke. Buna dikkat et.
Her şeye rağmen değişmesini, iyileştirmesini istediğin bir özelliği var mı? Ah keşke şuna da kapılmasaydı.
Yok, ben olduğu haliyle çok memnunum. Zaten bu da bir bakış açısı.